Elinizdeki?
Benim bu nereye ne kesildiğini öğrenmek için sağlıktan. Şimdi 3 kere bu ay ben doktora gittim. Ben sağlığımdan uğraşayım. Bu parayla ne yapayım yani?
Hanife Tezdoğan her ay SGK'nın kapısını çalıyor, maaşından kesilen sağlık giderlerinin raporunu alıyor. Şimdi onun gibi 10 milyon emeklinin maaşından en az 300 lira kesilebilir. Tamamlayıcı sağlık sigorta primi zorunluluğu geliyor.
Önümüzdeki 5 yıllık dönemde Sosyal Güvenlik Kurumu yıllarca sağlık primi ödemiş olan bu emeklilere bir de her ay en az 300 lira olmak kaydıyla tamamlayıcı sağlık sigortası primi ödemeyi de zorunlu hale getirecek.
Onu işte kabullenemiyorum, onu istemiyorum. Yani ben 25 yıl kesintisiz hiç aksatmadan sigorta primlerimi ödedim. Ve on devlet kendine ait bir kaynak bulmalı, oradan karşılamalı yani.
Sağlığı için devlet hastanesine gelen emekli ben özel hastaneye gitmiyorum, bu primi de ödemek istemiyorum dese bile SGK'nın yanıtı şu olacak.
Hayır diyecek Sosyal Güvenlik Kurumu. Sen ister git ister gitme, senden tamamlayıcı sağlık sigortası primi istiyorum diyecek ve maaşından kesip tamamlayıcı sağlık kuruluşlarına gidip parayı ödeyecek.
Maddi durumu iyi olan, geliri iyi olan vatandaş zaten gidip özel sektörde istediği kadar muayene olabiliyor ve para vererek gidip geliyor. Ama işçi ne yapsın?
Emeklinin maaşından tamamlayıcı sağlık sigortası primi kesildiği halde özel hastaneye gittiğinde ekstra ücret ödeyebilir. Buradaki kritik nokta emeklinin ne zaman hasta olduğu.
Mesela diyelim ki ben uzun yıllardır şeker hastasıyım. Ve şeker hastası olarak da özel hastaneye gidiyorum. %200 fark ödüyorum. Hastalığım bu tamamlayıcı sigortadan önce var olduğu için bu sigorta kapsamı olmadığı halde ben yine fark primi ödemeye devam edeceğim. Hem cebimden para çıkacak hem de %200'lük farkları ödemeye devam edeceğim.
Yani mezara gömün, geri getirmeyin. Öyle mi?